Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz YouTube'un çıkarmış olduğu %24'lük vergi. Şimdi YouTube bir mail gönderdi kanalı açık olan kullanıcılara ve dedi ki vergi bilgilerinizi bize göndermezseniz sizden ekstra %24 vergi alacağız diye bir uyarı gönderdi. Bu uyarıyla ilgili bazı bilgilendirmeler yapmam gerekiyor. Ben de çok fazla bilgi olmadığı için biraz araştırdım. Acaba neden YouTube böyle bir mail gönderdi? Neyi kastediyor? Bütün kullanıcılardan ekstra %24 vergi mi alacak? Bunları araştırdık ve cevabı sizlerle. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Clock, I'm in the sky, going far, 300 hooches, pink sleeves. Mama told me succeed, Tarzan.
Evet, şu an ekranda görüyorsunuz. YouTube'un göndermiş olduğu mail şu an karşınızda. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Diyor ki en erken ABD dışındaki içerik üreticilere yapılan ödemelerden ABD'deki kazançlarına ilişkin vergileri kesmek zorunda kalacağını bildirmek üzere sizinle iletişime geçtik diyor. Bu ne demek? Arkadaşlar, her videonuzdan %24'lük bir vergi kesilecek anlamına gelmiyor. Aksine YouTube şunu söylüyor. Sizin yayınlamış olduğunuz bir video eğer Amerika tarafından izleniyorsa buradan kazanacağınız ücretlerin %24'ü vergi olarak kesilip hesabınıza o şekilde yatırılacak diyor. Yani sizin yapmış olduğunuz yayın, video sadece Türkiye'ye aitse herhangi bir problem yok. Bunu kafanıza takmanıza gerek de yok. Ama Amerika üzerinden izlenme kazanırsanız ve Amerika tarafından izlenirseniz buradan kazanacağınız gelirin %24'ü vergi olarak kesilecek arkadaşlar. Önemli olan bilgi şu. Özellikle belirttim zaten. Renkli yazıyı görüyorsunuz. Vergi bilgilerinizi 31 Mayıs 2021'e kadar, buranın altını çiziyorum, 31 Mayıs 2021'e kadar sağlamamanız durumunda Google dünya genelindeki toplam kazancınızdan, bakın dünya genelindeki toplam kazancınızdan %24 vergi keserim diyor. Ne demek şimdi bu? Evet, dedik ki Amerika'dan izlenirseniz 24 vergi alacaksınız, ekstra vergi alacak sizden dedik. Peki bu açıklama ne anlama geliyor? Bu açıklama şu anlama geliyor. Vergi bilgilerinizi Google AdSense'deki yere girin. Şu an ekranda görüyorsunuz. Böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada bireysel veya tüzel kişilik olarak seçim yapmanız gerekiyor. Zaten bilmeniz gereken bir noktada bir şirket kurmanız gerektiği. İşte burada şirketin zorunluluğu da ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bir şirket kurmak zorundasınız. Bireysel olarak seçerseniz ileride kazanacağınız paralar özellikle reklam geliri olduğu için zaten ticari bir kazanca giriyor. Bunun cezaları çok daha ağır olur. Bunu da lütfen bir mali müşavir, bir vergi dairesiyle ilişkili olan bir muhasebeci vesaire bir danışın. Ona göre işlemlerinizi yapın.
Orada bu ayrımı belirtiyorum ki çünkü bireysel olarak seçerseniz çok daha problem yaşarsınız. İnternet web siteniz üzerinden, Google Play üzerinden, YouTube üzerinden kazanacağınız tek bir liranın vergisini vermek zorundasınız. O yüzden de bu zorunluluklar geliyor arkadaşlar. Zaten ülkemizde de YouTube vergilendirmesi başlayacak. Başladı da. Bununla alakalı ceza yiyenleri görüyorsunuz. Pişmanlık yasasından faydalanıp daha sonra ödeme yaparım gibi düşünüyorsanız da şunu da belirteyim. Pişmanlık yasasından yararlanırsınız ama ödeyeceğiniz miktar çok çok daha fazla olur. Çünkü ceza ile beraber. O yüzden arkadaşlar buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve yine dediğim gibi ABD'den izlenmediğiniz takdirde ekstra bir vergilendirme söz konusu olmayacak. Ancak İngilizce şekilde yaptığımız yayınlar ya da İngilizce dilinde hazırladığımız videolar Amerika tarafından izlendiğinde, yani Amerika'daki kullanıcılar tarafından izlendiğinde ekstra vergilendirmeye girecek. Bunu da belirtmiş olalım. Hepinizi çok seviyorum. Videomuz bugün bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bu videoyu like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.